Herkese merhaba. Sevgili çocuklar, bugün size uzunluk ölçme konusunu ve uzunluk ölçü birimlerinin birbiriyle dönüşümünü anlatacağım. Yaşantımızda pek çok cismin uzunluğunu bilmeye veya tahmin etmeye ihtiyacımız vardır. Yine aynı şekilde iki yerin, yani iki cisim arasındaki mesafenin, yani uzaklığın ne kadar olduğunu yine bilmeye ve tahmin etmeye ihtiyaç duyarız. Evet, burada çeşitli varlıkların resimlerini görüyorsunuz. Bunların her biri aynı uzunlukta, aynı büyüklükte ya da aynı kalınlıkta olmadığı için farklı birimlere ihtiyaç duyarız bunların ölçülerini alırken. Örneğin elimizdeki bir cetvelle Ankara-İstanbul arasındaki mesafeyi ölçmemiz mümkün değildir. Ya da yine elimize bir metre aldığımızda binanın camlarının kalınlığını ya da matkap ucunun kalınlığını ölçemeyiz. Bunun için üst sıradakiler bakın santimetre ile ölçülebilen, orta sıradakiler milimetre ile ölçülebilen, bu alt sıradakiler de metre ile ölçülebilen uzunluklara örnek olarak kondu. Ankara İstanbul gibi, yani iki şehir ya da iki yer arasındaki mesafeyi ise biz kilometre ile ölçeriz. Evet, e, bu e, konuda karşımıza çıkacak olan e, ölçü birimlerini e, en büyükten en küçüğe doğru burada sıraladım. Bu bilgiye çok ihtiyacımız olacak. Evet, en büyüğü kilometre, metre, santimetre ve en küçüğü de milimetre olarak sıralanıyor. Az önceki sayfamızda söylemiştik çocuklar. Her uzunluk aynı birimle ölçülemez. Bu yüzden de en uygun olanı seçeriz. E, sizler öğrenci olarak e, en çok elinizdeki cetveli kullanıyorsunuz. Bu yüzden de e, cetvelle santimetre ve milimetre ile ilgili uzunlukları ölçebiliyoruz. Bunun dışında biliyorsunuz bir de herhangi bir araç kullanmamıza gerek olmayan, e, standart olmayan ölçüm araçlarımız var. E, işte parmak, ayak, adım, karış, kulaç gibi e, doğal olarak vücudumuzda taşıdığımız, yani her an yanımızda bulunan ve e, bireylerin e, boyutlarına, büyüklüğüne göre değişen e, standart olmayan ölçü araçlarımız da her zaman hayatımızda tabii ki.
Şimdi bu bahsettiğimiz standart e, ölçme araçlarından, yani kilometre, metre, santimetre ve milimetreyi e, tek tek inceleyeceğiz. Önce metreyi aldım. Büyüklük sıralamasına uymadım. Bunun sebebi e, temel ölçü birimimizin metre olması sevgili çocuklar. E, temel ölçü birimimiz metredir e, ve biz metreyi küçük m harfiyle gösteririz. Diğer sayfaları da incelerken e, burada birimimizin adını ve burada da kısa gösterilişini e, birlikte göreceğiz. E, şimdi bir metrelik uzunlukta yüz tane santimetre vardır. Yani yüz tane bir santimetre vardır. Şimdi e, bunu bir metre eşittir yüz santimetre olarak e, aklımıza e, yerleştirelim. E, çünkü birazdan santimetreye geçiyoruz. Aralarındaki ilişki bu açıdan önemli. Evet, santimetre birimimizin adı ve e, onun e, kısa gösterilişi de e, küçük harflerle C M şeklinde, yani santimetre şeklinde. Az önce söylemiştik bir metrede yüz santimetre vardır diye. Bu ne anlama geliyor? Yani santimetre metrenin yüzde biridir. Bir metreyi yüz eşit parçaya bölecek olursak yüz tane santimetre elde ederiz. Şimdi elimizde yirmi santimetrelik bir cetvelimizin olduğunu varsayalım. Bunu size özellikle çizdim ve sant-, e, cetvel ile sayı doğrusunun, e, aynı anlama geldiğini göstermek için de burada sayı doğrusu olarak da gösterdim. Bunlar gerçek uz-, uzunluk çocuklar. Yani, e, benim kullandığım, bakın burada, e, sıfırdan başlayan ve yaklaştırayım ve, e, görmenizi sağlayayım şu şekilde. elliye kadar giden elli santimetrelik bir cetvel var. Ben şimdi bunu buraya yerleştiriyorum görmeniz için. Bakın sıfır yirmi aralığında yirmi eşit parça var. Bu bir parçanın bir santimetre olduğunu görmeniz içindi. E, yani burada, e, örnek veriyorum. E, sekiz ile dokuz aralığı bir santimetredir. yirmi iki ile yirmi üç aralığı bir santimetredir. Bakın. Örneğin kırk ile kırk bir aralığı bir santimetredir. Yani bunların hepsi, e, aynı, e, uzunluktalar. Evet, e, en küçük, e, Ölçme birimimiz bu konuda işleyeceğimiz milimetre. E, onu da iki tane küçük M harfiyle yani milimetre olarak gösteriyoruz. Buradaki uzunluk az önce söylediğim gibi yine gerçek bir santimetre uzunluğu çocuklar. Şimdi biz bu bir santimetreyi on eşit parçaya bölersek ancak bir milimetreyi gösterebilmiş oluruz. Yani bir santimetrede on tane bir milimetre vardır. Yine bunu da bu şekilde aklımıza yerleştirelim. bir santimetre eşittir on milimetre ya da tersten bakacak olursak on milimetre bir araya gelerek bir santimetreyi oluşturur. Şimdi bunu ona böldüğümde çok iyi göremeyebilirdiniz. Bu yüzden e, büyüteçle baktığımızı varsayarak e, şu bir santimetreyi şu genişliğe getirdim. Hani böyle e, telefon ya da e, telefon ekranlarında hani şu şekilde büyüterek e, görüntüyü büyütüyorsunuz ya, ben de büyüttüm e, varsayalım. E, yanlış anlaşılma olmasın diye söylüyorum. E, şimdi sıfır ile bir aralığının bir santimetre ya da dört ile beş aralığının bir santimetre olduğunu varsayacak olursak. E, bu e, iki uzunluk, e, iki nokta arasındaki uzunluğun ona bölündüğünü görüyoruz. E, burada sayma işlemi kolay olsun diye bakın beşe gelindiğinde biraz bunlar kadar kalın ve uzun olmasa da diğerlerinden daha belirgin bir çizgi var. Yani ben şimdi şuraya kadar gelmiş bakın bir ölçüm yapmak istediğimde diyelim ki şunu ölçmek istiyorum. Bakın diyorum ki şuraya geliyor. Ben bunu bir, iki, üç, dört diye saymıyorum. Bunun beş olduğunu zaten biliyorum. altı, yedi diyorum çocuklar. Bu böyle bir kolaylık kazandırmak için yapılmış. Biz de bunu kullanabiliriz. Evet, tekrar söylüyorum. bir milimetre santimetrenin onda biridir. Yani ona bölünmüş bir parçası almış. Buradan da kesirler konusunu hatırlayalım. Zaten matematikte konular hep birbiriyle örüntülüdür. Gelelim en uzun e, ölçü birimimize, kilometreye. Kilometre küçük K M harfleriyle yazılır. Bakın kilometre. Evet, biz büyük uzunlukları kilometre ile ölçeriz. Bunu daha önce de söylemiştik. Bir kilometrede bin tane bir metre vardır çocuklar. Yani bunu da bu şekilde aklımıza yerleştirelim. Bir kilometre eşittir bin metre. Yani e, tersten bakacak olursak bin tane metre bir araya gelerek bir kilometreyi oluşturuyor. Bir metre kilometrenin binde biridir. Yani bine bölünmüş ve bir parçası, yani birim kesri alınmış halidir.
Evet, e, ölçü birimlerini tanıdık. E, aralarındaki ilişkileri de gördük. Şimdi ölçü birimlerini birbirine dönüştüreceğiz. Neden buna ihtiyaç duyarız? Çocuklar, e, hiçbirimizin boyu tam bir metre değildir. Ya da çevremizdeki varlıklar tam yedi santimetre ya da tam e, on santimetre ya da tam üç milimetre değildir. Yani hepsinin e, küsuratları vardır. Bir kısmını metre cinsinden söyler, kalanını santimetre cinsinden söyleriz. Ya da bir kısmını santimetre cinsinden, kalanını milimetre cinsinden ya da bir kısmını kilometre, kalanını metre cinsinden söyleyebiliriz. Şimdi bu resmi de özellikle koydum. Bakın e, bu e, çocuğun e, boyunun bir metre kırk beş santimetre olduğunu varsayalım. Yani bir metreye kadar olan kısmını metre olarak gösteririz. Geri kalan kısmını santimetre olarak gösteririz ve bunu ya bu şekilde metre olarak ya da araya bu noktayı koymadan yüz kırk beş santimetre olarak gösteririz. Bunu da şimdi ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz zaten. Evet, önce metreyi ele aldım. Ee, ben burada özellikle merdiven çiziyorum çocuklar. Çünkü e, kafamızda canlandırırken çevrimleri metreyi santimetreye çevirmek ya da santimetreyi metreye çevirmek kafa karıştırıcı olabiliyor. Ee, bakın merdivenden inmek her zaman kolaydır. Yani yukarıdaki büyük bir birimi küçük bir birime çevirmek kolaydır, kazançlıdır. Ve e, buradaki e, kat e, yüz olduğu için yüzdeki sıfır kadar, yani iki tane sıfır kazandırır size. Yani metreyi santimetreye çevirirken metre e, değeri her neyse yanına iki tane sıfır ekleriz. Santimetreyi metreye çevirirken ise bakın merdivenden çıkmak her zaman yorucudur, zordur, size enerji kaybettirir. Burada da sıfır kaybettirir çocuklar. Yani siz santimetreyi metreye çevirirken e, santimetredeki e, sıfırlardan iki tanesini kaybedersiniz. Onu da e, şöyle açıklayalım. Hani e, metre santimetrenin e, yüz katı ya çocuklar. O yüzden biz yüz ile çarpıyoruz metreyi santimetreye çevirirken, bu sebeple de iki sıfır ekliyoruz. Santimetre metrenin yüzde biri olduğu için kesirlerde hatırlayalım. Santimetreyi bulmak için ne yapıyorduk? Bir bütünü yüze bölüp bir parçasını alıyorduk. İşte burada da yüze bölme işlemi buradaki iki sıfırın gitmesine sebep oluyor. Yani e, mantık bu. E, büyük birimi küçük birime çevirirken e, kaç katı ise ikisinin arasındaki e, kat e, ilişkisi her neyse o kadar sıfır kazanıyor. Küçük olanı büyük olana çevirirken de o kadar sıfır kaybediyor. Bunu şimdi diğerlerini de birazdan uygulayacağız. Halen metre ve santimetre arasındaki ilişkiye devam ediyoruz. Hatırlatsın diye buraya tekrar koydum çocuklar. Burada da basit birkaç işlem yapacağız beraber. Şimdi e, tekrar söylüyorum. Aşağı inmek kolay, sıfır alırsın. Yukarı çıkmak zor, sıfır verirsin. Ve metre santimetre ilişkisi yüz kat olduğu için bakın buradaki biri görmezden gelelim. iki tane sıfır var. O yüzden de e, metreyi santimetreye çevirirken iki sıfır ekleyeceğiz. Santimetreyi metreye çevirirken iki sıfır sileceğiz. Yani birinde çarpıp diğerinde böldüğümüz için. Şimdi ben elime bir kalem alıyorum. Bakın tekrar kontrolümüzü yaparım. Metre santimetre büyük olandan küçük olan. Hatta burada da tekrar görelim. Yukarıdan aşağı bakın indiğimiz için kolay. Yani üzerine kazançlı çıkıyoruz. biri yazdık. iki tane sıfır ekledik. Zaten bu bizim biliyorsunuz birim değerimiz. Evet, on altı metre yüz ile çarptık yine bin altı yüz oldu. üç yüz kırk dört metre yine yüz ile çarptık otuz dört bin dört yüz oldu. Burada ise e, bakın zor olana geçiyoruz. Yani aşağıdan yukarıya küçük bir birimi büyük bir birime çeviriyoruz. Tabii ki daha az olacak. Yani sayının zaten azalmasını bekleriz. Aradaki ilişki de e, yüz kat olduğu için buradaki iki sıfırımızı <coughs> burada e, siliyoruz çocuklar ve bir kalıyor. Burada ikisini siliyoruz. yetmiş dört kalıyor. Burada yine ikisini siliyoruz. Bunu özellikle koydum. iki yüz elli kalıyor. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz çocuklar. E, santimetreyi e, biz burada e, bu e, iki basamakla ifade ediyoruz. Çünkü doksan dokuza kadar geliyoruz santimetre. Artık yüz olduğunda, yani üçüncü basamağa geçtiğinde metre oluyor ya. O yüzden santimetre şu iki basamakta ifade ediliyor. Yani buradaki değer ne olursa olsun. Bakın şu anda kafadan öyle bir sayı yazıyorum. sekiz yüz yetmiş iki bin dört yüz on altı olsun. Şimdi burada her zaman, yani kaç basamaklı olursa olsun, şu son ikisi santimetreyi ve diğerleri metreyi ifade eder. Benim burada yaptığım da oydu zaten. Evet, gelelim santimetre milimetre ilişkisine. Şimdi bunun için hatırlatmak amacıyla tekrar çocuklar şunu size göstermek istiyorum. Şöyle açık kısımda bir görmenizi istedim. Şimdi bakın üç ile dördün arası mesela on eşit aralığa bölünmüştü ve biz buna Milimetre diyorduk. Şimdi e, dolayısıyla bunların arasındaki ilişki, yani on milimetre bir santimetre eder ya da bir santimetrede on tane milimetre vardır e, şeklinde açıklanabilecek bir ilişki. Aynı mantığı burada da gösterdim. Bakın santimetre büyük tabii ki milimetreye göre. E, milimetre küçük olduğu için yukarıdan aşağı inmek kolay, bir sıfır kazanıyorsunuz. Yani çarpıyoruz. Küçük birimi büyük birime çevirirken merdivenden çıkmak zor, size bir şeyler kaybettiriyor. Kat, kat sayısı da on olduğu için ondaki bir sıfırı kaybediyorsunuz. Yani burada da ona böldüğünüz için bir tane sıfırınız gidiyor. Aşağı inerken de on ile çarptığınız için bir tane sıfır ekleniyor. Şimdi bu bilgileri yine aynı şekilde uyguladım çocuklar. Aynı şablonu kullanıyorum kafanızda hepsiyle eşit otursun, oluşsun diye. Ee, yine burada da santimetreyi milimetreye, milimetreyi santimetreye çevirirken bakın yukarıdan aşağı kolay, aşağıdan yukarı zor olduğu için ve santimetre milimetre ilişkisi on kat ilişkisi olduğu için, yani aralarındaki e, ilişkinin çarpı on ya da bölü on olarak ifade edildiği için e, buradan e, bir tane sıfır olduğunu görüyoruz. Yani aşağı inerken bir sıfır ekleyeceğiz, yukarı çıkarken bir sıfır sileceğiz. Tekrar bunu gözünüzde canlandıralım ve başlayalım. Santimetreyi milimetreye çeviriyoruz şimdi. Yani kolay bir işlem yapıyoruz, karlı bir işlem yapıyoruz ve her seferinde bir sıfır kazanıyoruz. Yapalım. Evet, santimetremi yazdım ve çocuklar milimetreyi yanına bu şekilde dönüştürerek sıfırımı ekliyorum. dört yanına ekliyorum. Çünkü ne yaptım? on ile çarptım. on tanesi bir santimetre ettiği için. Burada on iki yazdım. bir sıfır ekledim ve otuzu yazdım. bir sıfır ekledim. Şimdi aynısını tekrar gözümüzde canlandıralım. Şimdi yapacağımız işlem şu. Aşağıdan yukarıya çıkıyoruz. Zor bir işlem yapıyoruz ve milimetre santimetrenin, buraya yazmak istiyorum, onda biri olduğu için ona bölüp bir parçasını alıyorum. Yani ona böldüğüm için bir tane sıfırı gidiyor çocuklar. Onu da bu şekilde yapacağız. Şimdi bakın on milimetredeki bir sıfır gitti, bir santimetreye dönüştü. bir sıfır gitti buradan yirmi bir santimetreye dönüştü. bir sıfır gitti, yüz yetmiş dört santimetreye dönüştü. Şimdi şunu da yine aynı şekilde e, hatırlatayım. E, buradaki e, Sayının basamak sayısı ne olursa olsun, burada iki, üç ya da dört basamaklı olabilir ya da şimdi size başka bir şey yazayım. Mesela doksan dört bin iki yüz seksen bir olsun. beş basamaklı bir sayı yazdım. Şimdi dikkat ederseniz hani e, aradaki ilişki on kat ya ve burada bir tane e, sıfır var. Bu ne anlama geliyor? dokuz milimetreye kadar milimetre olarak ifade ediyoruz. Her basamağa e, dokuza kadar rakam yazabildiğimiz için. E, onuncusu olduğunda artık santimetreden söz edebildiğimiz için milimetre her zaman sayılarda sadece birler basamağında olan sayı olarak görünüyor. Yani ben bunu dönüştürmek istediğimde hemen bunu alıyorum. Buraya çocuklar e, milimetre olarak yazıyorum. Geri kalanı santimetre oluyor. Yani burası santimetre. Bunu niye söyledim? Biraz sonra anlatacaklarımı daha iyi anlamanız için. Evet, gelelim kilometreye. Artık herhalde bu sisteme alıştınız. Yine kilometre metreden büyük. Ee, burada büyük olan kilometre, küçük olan metre olduğu için kilometreden metreye dönüş, merdivenden inmek çok kolay ve bize kazandırıyor. Metreden kilometreye çıkış ise e, merdivenlerden çıkmak zor olduğu için bize kaybettiriyor. Yani sıfır kaybettiriyor. Bu işin sembolik kısmı ama e, matematiksel anlamda da tekrar anlatacak olursak e, kilometreyi metreye dönüştürürken içinde bin tane metre olduğu için binle çarpıyoruz. Ve çarptığımız için de aşağı inerken üç sıfır ekleniyor. Metreyi ise kilometreye çevirirken ancak bin tanesi bir araya gelip bir kilometreyi oluşturduğu için ve yukarı doğru çıkarken de bine böldüğümüz için, bunun sebebini de şöyle açıklayalım, biliyorsunuz. Metre kilometrenin binde biri ve biz de burada binde birini bulmak için, yani bu birim kesri bulmak için ne yapıyorduk? Kesirlerden hatırlayalım. E, bütünü bine bölüp bir parçasını alıyorduk. Burada da bine böldüğümüz için üç tane sıfır gidiyor. Çünkü bakın binde üç tane sıfır var. Evet, bunu yine aklımızda tutarak bakın şöyle yapayım hatta. Bunu aklımızda tutarak birazdan kilometreyi metreye dönüştüreceğiz. Tekrar dedik, aşağı inmek kolay, sıfır alıyoruz. Yukarı çıkmak zor, sıfır veriyoruz. Kilometre metre arasındaki ilişki çarpı bin ya da bölü bin, yani bin kat ilişkisi olduğu için ve binde de üç tane sıfır olduğu için e, kilometreyi metreye çevirirken üç sıfır kazanıyoruz. Metreyi kilometreye çevirirken üç sıfır kaybediyoruz.
<coughs> Evet, şimdi artık dönüştürebiliriz. Bakın yukarıdan aşağı iniyorum. Kolay bir işlem yapıyorum. biri yazdım ve buradaki üç tane sıfırı, yani bin ile çarpmak anlamına gelen üç sıfırı ekliyorum. Burada da seksen üç yazdım. üç sıfırı ekledim. kırkı yazdım. üç sıfırı ekledim. Bu örnekleri özellikle koyuyorum. Şu sıfırın şu eklediğimiz sıfırlardan ayrı olduğunu da unutmayalım lütfen. E, yine metreyi kilometreye çevirirken de bakın küçük bir birimi büyük bir birime çevirdiğimiz için e, kaybediyoruz. Yani küçülüyoruz. Buradan da üç tanesi gidiyor, bir kalıyor. üç tanesi gidiyor, bir, yedi kalıyor. üç tanesi gidiyor, on kalıyor. Şimdi bunu da söylemek istiyorum yine aynı şekilde çocuklar. Bakın dokuz yüz doksan dokuz tane metre hala metre olarak gösterilebilir. Yani bakın birler, onlar, yüzler basamağını metre ile gösterebiliriz. Ancak bir metre daha eklendiğinde, yani bin olduğunda artık biz kilometreyiz. O yüzden buraya kadarı metre ile, buradan sonrası kilometre ile. Çok büyük bir sayı yazayım bakın size şu anda. Evet, çok büyük bir sayı yazmak istedim. Şimdi burada dedik ya hani buradaki e, üç sıfırdan dolayı yani dokuz yüz doksan dokuza kadarki kısmı metre ile gösteriyoruz. Artık bir metre daha eklendiğinde kilometreye döndüğü için buradan sonrası kilometre. Yani birler, onlar ve yüzler basamağını hemen ayırıyorum. Diyorum ki burası metredir ve buradan sonrası, çünkü bu bu şekilde devam da edebilir biliyorsunuz. Buradan sonrası artık kilometre olarak gösterilebilir. Evet, tam da anlatmak istediğim şey, yani şu ana kadar anladığı, anlattığım her şey şu e, karışık e, dönüşümleri yapabilmek içindi. E, buraya özet olarak yine kilometre, metre, santimetre ve milimetreyi büyüklüğüne göre sıraladım. E, büyükten küçüğe doğru. Şimdi burada işlemleri yaparken hani buradan bakalım hangisi büyük hangisi küçük dönüştürürken hani yukarıdan aşağı mı iniyoruz, aşağıdan yukarı mı çıkıyoruz anlayalım diye. Ve tekrar söylüyorum, yukarı çıkarken sıfır siliyoruz çünkü bölüyoruz. E, santimetre milimetre ilişkisinde ona, e, metre santimetre ilişkisinde yüze, kilometre metre ilişkisinde bine bölüyoruz. E, aşağı indiğimizde, yani büyük birimi küçük birime çevirdiğimizde ise kazançlı kolay bir işlem yapıyoruz. Sıfır ekliyoruz. Çünkü çarpıyoruz çocuklar. Santimetreyi milimetreye dönüştürürken on ile, metreyi santimetreye dönüştürürken yüz ile ve kilometreyi metreye dönüştürürken bin ile çarpıyoruz. Şimdi o zaman bunları Hızlıca burada yapalım. Ee, rahat görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çocuklar bakın burada hemen yetmiş santimetre yanına bir sıfır düşünelim. yedi yüz ve on eklediğimizde yedi yüz on. kırk beş santimetreyi dört yüz elli, yirmi eklediğimizde dört yüz yetmiş, altmış beş santimetreyi altı yüz elli milimetre, otuz da eklediğimizde altı yüz seksen, seksen iki santimetreyi sekiz yüz yirmi milimetre olarak düşünüyoruz. kırk eklediğimizde sekiz yüz altmış, otuz altı santimetreyi üç yüz altmış milimetre olarak düşünüyoruz. elliyi de ekliyoruz çocuklar ve dört yüz on milimetre olarak yazıyoruz. Burada ise bakın az önce söylediğim şey tam da bunun için. Hani milimetre dedik ya, bakın e, buradaki bir sıfırdan dolayı bir basamağı milimetre olarak ayırıyoruz. Geri kalanı santimetre yazıyoruz. Yani doksan santimetre beş milimetre. Hepsini bakın şu şekilde işaretleyeyim. Bu taraftakileri santimetre yazacağız. Yani yetmiş santimetre iki milimetre, seksen bir santimetre altı milimetre, doksan santimetre sekiz milimetre, altmış santimetre altı milimetre şeklinde yazdık. Şimdi metre santimetre ilişkisine bakalım. Hemen bakalım. Metreden santimetreye aşağı iniyoruz, sıfır ekle. Tabii ki iki sıfır. dört metreyi dört yüz olarak düşünüyorum ve sekiz ekleyince dört yüz sekiz. yedi metre yedi yüz santim, on beş eklediğimde yedi yüz on beş yapıyor. altı metre on santimetre, altı yüz metre ve on metre bir araya geldiğinde altı yüz on santimetre yapıyor. sekiz metre sekiz yüz santimetre yapar. yirmi beş eklediğimizde sekiz yüz yirmi beş santimetreye karşılık geliyor. dokuz metre için dokuz yüz diyoruz. dört eklediğimizde dokuz yüz dört santimetre oluyor. Şimdi bu tarafa baktığımızda da bakın buradaki iki sıfırdan dolayı hani dedik ya birler ve onlar basamağı santimetre ifade ediyor. Hemen işaretliyorum. Yani bunlar santimetre. Bu tarafta kaç basamak kaldıysa çocuklar hiç fark etmiyor. Ee, onlar da e, metre oluyor, santimetre oluyor. Pardon, metre oluyor. Hemen üç metre on altı santimetre, dört metre yirmi santimetre, sekiz metre kırk sekiz santimetre ve dokuz metre doksan dokuz santimetre olarak yazıyorum. Gelelim kilometreyi metreye dönüştürmeye. Yani kilometre büyük, metre küçük olduğu için burada işimiz çok kolay. Çünkü yüzle binle çarpıyoruz. E, katsayı ilişkisi bin olduğu için bindeki üç sıfırı e, burada hemen dikkate alalım ve yazalım çocuklar. E, sığdırmak için ince kalemle yazacağım.
E, direkt söylüyorum. on kilometre, on bin metre, altı da ekliyoruz. on bin altı yapıyoruz çocuklar. Hemen bir sonrakine göz atalım. Bakın orada da on altı kilometre on altı bin yapıyor. yüz yetmiş altıya ekliyoruz. on altı bin yüz yetmiş altı. Burası otuz iki bin yapıyor. otuz iki bin yüzü de ekledik. otuz iki bin yüz. yirmi dört bin metre yaptı. iki yüzü ekledik. yirmi dört bin iki yüz. otuz beş bin metre. üç yüz üçü de ekledik. otuz beş bin üç yüz üç yaptı. Gelelim bu tarafa. Daha görünür olması için elime başka bir kalem alacağım çocuklar sizin için. Ee, şimdi buradaki ilişkimizi hatırlayalım. Ee, hani üç tane e, basamak bize e, burada metreyi veriyordu. Aradaki ilişki çarpı bin olduğu için ve buradan sonrası artık bin olduğunda ve sonrasında kilometre devreye girdiği için çocuklar şu üç basamağı işaretliyorum ve bu taraftakiler kilometre, e, bu üç basamak birler onlar yüzler basamağı da metre olarak yazılıyor. Hemen onları da birlikte yazalım. Bakın burada altı kaldı. on altı ya da yüz yetmiş altı ya da iki bin sekiz yüz on altı kalabilirdi. Hiç fark etmez. Burada ne kaldıysa onu yazıyoruz. altı ve iki yüz yetmiş üçü buraya yazıyoruz. on. E, çocuklar siz buraya sıfır sıfır üç de yazabilirsiniz. üç de yazabilirsiniz artık. Yalnız dikkatli olalım, okurken yüz üç olduğunu zannetmeyin. E, evet buraya on beş, geriye kalan üç basamağı metre olarak yazıyoruz. yirmi kilometre var burada. Geriye kalan yerde de altmış metre var. elli iki kilometre, yetmiş altı metre. Evet sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi bu konu hiç de öyle göründüğü kadar zor, karmaşık bir konu değil. Ee, çok güzel anladığınızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda, e, her türden, e, problem çözümleri yapıp bu bilgilerimizi oraya aktardığımızda onların ne kadar da kolay problemler olduğunu göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.